Dış politika konuşmaya devam edeceğiz. Şam Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Yuva bizlerle birlikte. Sayın Yuva, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Suriye lideri Beşar Esad'ın uzun bir süre sonra Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı ziyaret konuşuluyor. Süreçte Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede hızla yenildiği ve Rusya'nın NATO kuşatmasına karşı bir operasyon başlattığı bir dönemde Birleşik Arap Emirlikleri ve Suriye arasındaki bir normalleşme sürecini nasıl yorumluyorsunuz Sayın Yuva?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Önemli bir gelişme söz konusu. Arap dünyasının genelinde aslında Suriye'ye karşı bir yumuşama gözetlemek mümkün. Bunu gözlemliyoruz, bunu görüyoruz. Zira Birleşik Arap Emirlikleri'nden önce özellikle Şam'a ilk büyükelçiliğini açan Bahreyn, Suudi Arabistan'ın önemli bir uydusu, önemli bir müttefiki diyelim. Çünkü zira hatırlarsanız 2011 senesinde Arap dünyasının genelinde hasıl olan, baş gösteren ayaklanmalardan Bahreyn'den nasibini almıştı. Ve Bahreyn Krallığı çok zor durumdaydı. Suudi Krallığı bir ordu göndererek Bahreyn Krallığı'nı ayakta tutabilmişti. Bu sebeple de sadece ikili ilişkilerinde Körfez İşbirliği ve diğer ekonomik konularda bir işbirliği söz konusu değil. Aynı zamanda Suudi Arabistan askeri olarak Bahreyn'de bulunmakta ve Bahreyn'i aslında askeri olarak koruyan ülke konumunda. Bu sebeple Bahreyn'in Şam'a açmış olduğu büyükelçilik Suudi Arabistan'ın onayı olmadan zaten mümkün olmazdı. Birleşik Arap Emirlikleri ardından Suriye'de biliyorsunuz 2018 tarihinde bir büyükelçiliğini açtı. Ancak diplomatik ilişkiler, ekonomik, siyasi ilişkiler donuk sürdü. Bu kadar hızlı bir sürecin içinde değildi. Fakat şu an görüyoruz ki 11 seneden sonra Beşar Esad ilk kez bir Arap ülkesine bir resmi ziyarette bulundu. Daha önce ağırlıklı olarak Rusya, İran ve Çin Halk Cumhuriyeti'ne yaptığı ziyaretlerin ardından ilk defa kendisinin de üyesi olduğu Arap Birliği'nin bir üyesi olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne resmi bir ziyarette bulundu. Birleşik Arap Emirlikleri önce Suriye'ye İstihbarat Genel Başkanı'nı göndermişti. Ardından Beşar Esad'ı ülkelerine davet etmişti. Ardından biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri Veliahtı ve Dubai Prensi ve babasından hemen sonra esas itibariyle bugün Birleşik Arap Emirlikleri'ni yöneten en önemli şahsiyet olan Muhammed Bin Zayed'in Önce Suriye ardından Türkiye yapmış olduğu önemli bir ziyaret vardı. Bu ziyaretin ardından zaten Şam'a ziyareti esnasında Beşar Esad'ı resmi olarak kendi ülkesinde ziyaret etmişti ve bu ziyaret gerçekleşti. Şimdi bu ziyareti nasıl okumalıyız? Bir, Arap-Arap ilişkileri çerçevesinde önce okumakta yarar var. Zira Suriye'nin bu 10 yıllık, 11 yıllık savaş sonrasında halen ayakta olabilmesi, bütün imkanlarını seferber eden Birleşik Arap Emirlikleri dahil birçok Arap ülkesi Suriye Devleti'nin yıkılması için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Paralı askerlerini gönderdiler, milyarlarca dolar para harcadılar ama en nihayetinde gördüler ki bu işin bir sonu yok ve Suriye sahasında da ciddi bir başarısızlık var. Suriye Devleti, milleti ve onunla birlikte hareket eden müttefik kuvvetleri Suriye Devleti'nin tamamen çökmesi önünde önemli bir engel teşkil ettiler. Bugün belki Suriye genelinde bir egemenlik ve hakimiyet söz konusu olmayabilir ama Suriye 2014, 2013, 2015, 2016 yıllarıyla kıyaslandığında bugün hem diplomatik anlamda, hem siyasi anlamda, hem askeri anlamda sahada çok önemli bir kuvvet, bölgesel bir güç. Bunun idrakinde olan Arap ülkeleri sırayla Suriye ile yeniden ilişkilerini düzeltmek, inşa etmek ve yeniden onarmak üzere harekete geçtiler. Şimdi Arap Birliği'ne tekrar Suriye'nin davet edilecek olması, Cezayir'in, Tunus'un, Mısır'ın en nihayetinde de Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu yönde bir teveccühünün ve talebinin olması. Zaten Mayıs ayında bir araya gelecek olan Arap Birliği'nin ilk 2022 yılının ilk toplantısında Suriye büyük ihtimalle tekrar bırakmış olduğu koltuğuna tekrar oturacaktır.
Hı hı.
Ancak bazı kesimler, aslında ben de bu kanaatteydim. Yani bu ilişkileri özellikle Birleşik Arap Emirlikleri gibi bir ülkenin Suriye ile bu kadar hızlı bir ilişki yaşaması, onu kucaklamasını sorgulayan bir pozisyondaydık. Zira Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le ve Amerika Birleşik Devletleri ile ve nihayet İngiltere ile olan çok yakın bağlarını nazara dikkate aldığımızda Birleşik Arap Emirlikleri'nin Suriye açılımını bu ülkelerden bağımsız ve bu ülkelerin onayı olmadan yapabilmesinin mümkün olmadığı görüşü hakimdi. Ancak şunu düzeltmekte yarar var. Birleşik Arap Emirlikleri bir bölgesel oyuncu.
Birleşik Arap Emirlikleri Yemen'de, Somali'de, Eritre'de önemli askeri üslere sahip olan bir ülke. Birleşik Arap Emirlikleri Suudi Arabistan'la da kıyasıya rekabet eden, Körfez ülkeleri ve bölgesel ülkeler üzerinde Suudi Arabistan'dan ziyade kendisinin egemen ve hakim bir nüfuza sahip olmak istediği aşikar. Hiç şüphesiz İsrail'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ve nihayetinde İngiltere'nin dikkatini çeken bir ülke. Ekonomik olarak hem çok zengin ama aynı zamanda da askeri ve siyasi tamahı olan bir ülke. Bu ülke bence şu ana kadar özellikle son 2 senedir bölgede çok akıllı ataklar yaptı. İran'la ilişkilerini sağlam tutmaya devam ediyor. Çok ilginçtir. Yani İsrail'le Amerika ile ilişkileri çok iyi olmasına rağmen İsrail'i tanıyan, büyükelçilik açan ve kendi vatandaşlarının İsrail'i ziyaretini de onaylayan bir ülke olmasına rağmen son dönemlerde sadece Suriye ile değil, Türkiye ile de ilişkilerini iyileştirmek, Türkiye ile arasındaki sorunları rafa kaldırıp yeni bir sayfa açmak niyetinde. Bunu İsrail ve Amerika'nın perspektifinden mi okuyor, bu şekilde mi hareket ediyor? Bunu sorgulamaktan ziyade şunu bilmek önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle iki önemli ülkede çok zor bir imtihandan geçti ve bu imtihanı kaybetti. Birincisi Afganistan, ikincisi Kazakistan'dı. Hem Afganistan'da üstüne düşen görevi yerine getirmekten aciz kaldı. Hem de orada desteklediği ve bugüne kadar silahlandırıp beslediği kuvvetleri yüzüstü bıraktı ve Afganistan'dan apar topar kaçarak çıktı. Öbür taraftan Kazakistan'da ortaya koyduğu senaryoda başarısız oldu. Bu senaryoda özellikle mevcut iktidarı en azından Rusya ve Çin'e karşı örgütlemek, bunu başaramadığı takdirde Kazakistan'da bir iç savaş senaryosunu cepheye sürmüştü. Bunda da çok başarısız oldu. Zira Rusya ve Çin'in akıllı politikaları ve hızlı müdahalesiyle bu provokasyon ve senaryo da rafa kaldırıldı.
Şimdi Ukrayna'da da hemen aynı tablo var, hemen hemen.
Hemen ardından çok doğru, teşekkür ediyorum hatırlattığınız için. Ukrayna'daki genel tabloda gördüler ki, yani Arap ülkeleri de yakından takip ediyorlar gelişmeleri. Eğer bir gün kendileri de böyle bir krize maruz kaldıkları takdirde NATO'ya ve Amerika'ya, İngiltere'ye, İsrail'e ne kadar güvenebiliriz? Tamam, bunlarla bizim geleneksel bir bağımız, geleneksel bir ilişkimiz var. Bunu da koruyalım, devam ettirelim. Kimseyle de kavga etmeyelim. İsrail'i de bu işin içine alalım. Ama aynı zamanda biz bağımsız bir politika yürütelim ve yükselen yeni kuvvetlerle de bu bağımızı güçlendirelim.
Ki Çin'le Rusya'yla yakın bir temas halindedir bu ülkeler. Birleşik Arap Emirlikleri'nden de bahsediyorum. Ama aynı zamanda çok ilginçtir. İran'la Suudi Arabistan, İsrail arasında bu kadar önemli kavgaların yaşanmasına rağmen Birleşik Arap Emirlikleri İran'la ilişkilerini hep sıcak tuttu. Bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nde İran sermayesinin ve yatırımlarının büyüklüğünü nazara dikkate aldığımızda yarım milyona yakın İranlı'nın Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşıyor ve çalışıyor olduğunu nazara dikkate aldığımızda ikili ilişkilerin ne kadar güçlü olduğunu da görmemiz mümkün. Bunun yanı sıra artık Suriye ile yeni bir çerçevenin çizilmesi, yeni bir ilişkinin inşa edilmesi yönünde bir kanaat oluştu. Ve Suriye'yi en azından yalnız bırakarak, yalnızlaştırarak onu tamamen İran'ın, Türkiye'nin, Rusya'nın rahmetine bırakmaktan ziyade biz de Suriye'ye yönelik bir adım atalım ve bu dengeyi kuralım. Zira önümüzdeki dönemlerde Suriye'nin ciddi bir ekonomik yardıma ve finans yardımına ihtiyacı olacaktır. Bu yardımların kendileri tarafından sağlanabileceği ve yapılabileceği inancı ve kanaati var. Eğer bu ekonomik imkanlarla Suriye'yi yanımıza çekersek en azından Suriye'nin siyasi ve askeri olarak tamamen Türkiye'nin, İran'ın veya Rusya'nın kontrolünde olması önünde de bir engel teşkil ederiz kanaati belki kafalarının bir yerinde mevcut olabilir. Ama biraz önce izah ettiğim bu önemli gelişmeler, yani NATO ve Amerika Birleşik Devletleri çok net ve açık bir biçimde Afganistan'da, Kazakistan'da, Ukrayna'da, Suriye'de, Irak'ta kaybeden taraf aynı zamanda da Avrupa'ya karşı da NATO ve Amerika'nın görevlerini tamamen yerine getirmemiş olması, sadece Avrupa'yı bir güvenlik potansiyel sahası olarak görmesi ve Avrupa'ya çok askeri olarak çok büyük yığınaklar yaparak Avrupa ile Rusya arasında bir gerginliği, askeri çatışmayı körüklemesi, hiç şüpheniz olmasın ki Avrupa sahasında yaşanan bu gelişmeler Avrupa devletlerini rahatsız ettiği gibi Arap devletleri nazarında da Amerika'nın, İngiltere'nin bu politikalarının sorgulanmasının, NATO'nun sorgulanmasının önünü de açtı. İşte Beşar Esad'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretini bu çerçevede okuyabilirsek daha anlamlı olur ve tablo daha da net anlaşılmış olur.
Süreci çok özlü bir şekilde özetlediniz Sayın Hocam. Ben burada aslında yeni dünya düzeni diyoruz. Çok kutuplu bir dünyadan bahsediyoruz ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hızla geri çekildiği bir süreçten bahsediyoruz. Tam burada Türkiye'nin rolünü sormak istiyorum sizlere. Çünkü Türkiye ve Suriye arasındaki yakınlaşma sizin de uzun zamandır ifade ettiğiniz, bizim de ulusal kanal ekranlarından sıklıkla dile getirdiğimiz ve olması gereken bir yakınlaşma olarak gösterdiğimiz bir diplomasi.
Suriye yeni bir diplomasi şekillendiriyor bu süreçte 11 yıl sonra emperyalizmi yendikten sonra Beşar Esad bir diplomasi trafiği yoğunlaştırıyor, oluşturuyor kendine. Türkiye burada nerede olacak? Türkiye yeni dünya düzeninde kurulan bu çok kutuplu dünyada Suriye ile yakınlaşmakta geç mi kalıyor?
Hızlıca bir cümleyle İsrail'i burada nereye konumlandırmalıyız, nereye koymalıyız sorusuna cevaben de söyleyeyim. Çünkü bu aslında Türkiye-Arap, Türkiye-Suriye ilişkilerine de ayna tutması açısından önemli. İsrail de bence NATO ve Amerika'nın gidişatını çok iyi okuyan bir ülke. NATO'nun ve Amerika'nın acizliğini de çok iyi gören, böylece de kendi konumunu, pozisyonunu yeniden güncelleştiren ve Arap ülkeleriyle en hızlı biçimde mevcut bu koşullarda ilişkilerini iyileştirerek, resmiyete dökerek, diplomatik ilişkileri sağlamlaştırarak bence bu kurulacak olan yeni dünya düzeninde bir bölgesel ilişki ağı örmesi açısından da önemli atımlar yapmaktadır. Ve bence İsrail perde arkasında Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler üzerinden Suriye ile bir çözüme, bir yakınlaşmaya kapı açılabilir mi? Bunu da denemektedir. Bu kapıyı da çalmaktadır. Burada bu çerçevede Türkiye-Suriye ilişkilerini değerlendirmekte yarar var. Türkiye-Ukrayna-Rusya krizinde bence önemli ve olumlu bir rol oynamakta. Her iki ülkeyle görüşerek, her iki ülke arasında arabuluculuk yaparak, her iki ülkeyi masaya getirerek barışın bir an önce iki ülke arasında hasıl olmasını sağlaması, bir nebze Rusya'nın taleplerine olumlu bakması, medyadan ziyade devlet aklının, devlet politikalarında gördüğümüz Rusya'nın haklı taleplerinin en üst düzeyde dillendirilmiş olması, kendi açısından eğer Rusya ile Karadeniz'de daha sık, daha iyi bir ilişki sağlandığı takdirde Türkiye'nin en azından güvenlik politikalarında çok önemli bir kazanımı elde edeceği inancının devlet aklında hakim olması, Türkiye ile eğer bu şekilde bu aklı devam ettirmesi halinde Türkiye'nin Rusya ile birlikte hareket ederek Suriye sahasında mevcut olan bu durumu kendi lehine de dönüştürerek Suriye ile diplomatik siyasi ilişkilerini yeniden inşa edebilir. Zira Fırat'ın doğusu halen Suriye'de hem Suriye hem Türkiye için bir güvenlik sorunudur. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi sadece Bulgaristan, Yunanistan üzerinden değil, Suriye üzerinden de abluka altına almaya çalışmaktadır. Zira önümüzdeki dönemlerde bir Yunan-Bulgaristan provokasyonu da yaşanabilir.
Şu an bu üzere çok fazla konuşmamız için henüz belki erken ama ona dikkat çekmekte yarar var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Bulgaristan ve Yunanistan üzerinde Trakya için, Çanakkale Boğazı için, Marmara için hesapların olduğunu söylemek mümkün. Bu hesapları nazara dikkate alındığında bu politikalarını hayata geçirebilmesi için doğudan, Doğu cephesinden yani Suriye üzerinden Amerika Birleşik Devletleri birlikte hareket ettiği Suriye'nin PKK'sıyla bir askeri kriz yaratma çabasında olabilir. Bütün bunları önceden görmek ve bunlara karşı önlem alınabilmesi için muhakkak ki Suriye sahasında sadece Rusya ile değil, bizatihi Suriye Devleti ile görüşerek bu askeri işbirliğini artık gerçek bir işbirliğine dönüştürmenin zamanının geldiğini düşünüyorum. Bu en azından Doğu cephesinde Türkiye'nin güvenliğinin sağlanması, Türkiye'yi Batı'da, Balkan cephesinde kendisine karşı yönelecek herhangi bir bölücü veya askeri bir operasyona karşı daha dirençli ve daha dinamik bir önlemi almasının önünü açacaktır.
Sayın Yuva, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için, programımıza katıldığınız için. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Hatırlı yayınlar diliyorum efendim.
Şam Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Yuva bizlerle birlikteydi. Suriye'nin diplomasi trafiği bölge açısından oldukça önemli. Burada Suriye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile attığı adımları ve Türkiye'nin burada alması gereken pozisyonu Sayın Yuva bize özlü bir şekilde değerlendirdi.